Karşınızda sürüş zevkinin S U V hali Alfa Romeo Stelvio. Merhaba İstanbul Erkay Basın Ekspres Alfa Romeo Jeep satış danışmanı Kübra ben. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bugün sizlere adını Alp Dağları'ndan alan en tehlikeli ve en yüksek yirmi dört kilometre uzunluğunda kırk sekiz adet virajı olan Stelvio geçidinden alan aracımızdan bahsedeceğim. Aracımız iki bin motor, iki yüz seksen beygir ve dört yüz Newton metre tork güç üretimi yapmaktadır. Bunun yanı sıra tüm duyularınızı harekete geçirecek yeni Alfa Romeo V ön ızgarası, önden çarpışma uyarı sistemi, ön park sensörü ve full L E D farları mevcuttur. Hemen ardından aracın kaslı yapısı, yirmi inç jantları, sarı renkteki fren kaliperleri, aktif kör nokta uyarı sistemi, elektrikli ısıtmalı katlanır yan aynaları, anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği, özel karartılmış arka camları Alfa Romeo ruhunu yansıtmaktadır. Şimdi kendinizi teknolojiye bırakın. yedi inç gösterge paneli, sportif direksiyonu, adaptif hız kontrolleri, direksiyondan start stop tuşu, sekiz nokta sekiz inç Türkçe navigasyonlu Alfa Uconnect ekranı, dijital ve manuel klima özelliği, D N A sürüş modları, kablosuz şarj özelliği, çift bölgeli açılır cam tavanı, Harman Kardon ses sistemi, elektrikli, ısıtmalı ve hafızalı ön koltukları mevcuttur. Özgüvenin gücü ve eşsiz sürüş deneyimini yeniden tanımlayacağınız Stelvio Veloce aracımıza arkadan bakıldığında L E D stop lambaları, geri görüş kamerası, arka park sensörü, sportif çift egzoz çıkışı ve eller serbest bagaj açma uygulaması ile beş yüz yirmi beş litrelik bagaj hacmi bulunmaktadır.
Ayrıca aracımıza dört yüz bin T L on iki ay sıfır virgül kırk dokuz faiz oranlı kampanya kredisi ile sahip olabilirsiniz. Rakipsiz İtalyan tasarımı Alfa Romeo Stelvio Veloce aracımız ile benzersiz sürüş deneyimini test etmek, yakından incelemek ve detaylı bilgi almak için siz değerli Alfa Romeo kullanıcılarını Erkay Otomotiv Basın Ekspres Showroom'una bekliyoruz. Sağlıklı günler dilerim.